Eğer kendini sürekli yorgun hissediyorsan, gün içinde istemeden kısa kısa uyukluyorsan, bu mutlaka uyku eksikliği yaşadığın ya da daha fazla uyuman gerektiği anlamına gelmez. Şimdi sana yedi gün içinde bu problemi nasıl düzeltebileceğini anlatacağım. Ama şuna gerçekten inan, bu basit video için yarım gün emek verdim, sadece sizin için. Bence bir like ve abone olmayı hak ediyorum. Şimdi asıl konuya geçelim. Birinci gün, uyandığında en az kırk beş dakika telefondan uzak dur. Vücudundaki kortizol zaten sabah saatlerinde zirve yapar. Eğer daha ilk anda sosyal medya ve haberlere girersen, stres motorunu bizzat kendin çalıştırmış olursun. Bir bardak su iç, birkaç basit hareket yap, şınav, squat gibi ve ardından bir duş al. Bu, vücuduna şunu söyler: kontrol bende, yönetimi devralıyorum. İkinci gün, kahvaltıya protein ve yağla başla. Özellikle hayvansal yağlarla. Aç karnına içilen kahve sinir sistemine şok etkisi yapar ve seni gün boyu titretebilir. Önce yumurta ya da balık ye. Tereyağı, peynir, hatta ceviz olabilir. Sonra kahveyi devreye sok. Bu şekilde gün boyunca çok daha sakin ve dengeli olursun. Üçüncü gün, otuz dakika telefonsuz yürüyüş. Ne rota önemli ne de varış noktası. Vücut hareket ettiğinde beyin güvendeyim sinyali alır ve alarm modundan çıkar. Bu bir spor değil, sinir sistemi için bir sakinleşme sinyalidir. Dördüncü gün, kontrast duş. Yani bir dakika sıcak su, otuz saniye soğuk su. Eğer canın istemiyorsa işte tam da o zaman yapmalısın. Ani ısı değişimi kortizol seviyesini düşürür ve zihnini o kilitlenmiş halden çıkarır. Beşinci gün, yatmadan bir saat önce telefon yok, tablet yok, laptop yok, bir mum yak, ışıkları kapat, bir kalem al ve iki satır yaz. O gün ne için iyi hissettim? Bunu yaptığında beyin kontrol modunu bırakır ve zihnin yavaş yavaş özgürleşir. Japonya'da yapılan bir araştırma bu alışkanlığın altı gün içinde kortizolü yüzde yirmi üçe kadar düşürdüğünü gösteriyor. Altıncı gün, şekeri tamamen kes. Bal bile yok, yüksek şekerli, masum meyveler bile yok. yirmi dört saat sonra şunu fark edeceksin. Yorgunluğun iş yükünden değilmiş, vücudun kan şekeri dalgalanmalarıyla savaşıyormuş. Sen yorulmadın, sadece vücudun şekerle boğulmuş. Yedinci gün, bu çok önemli. yirmi dakika mutlak sessizlik. Konuşmak yok, analiz yok, tekrar eden düşünceler yok. Sadece nefes ve gözlem. Kortizol, sen tepki modundan çıkıp sabit ve sakin hale geçtiğinde uyur. Gerçek şu, sen yorgun değilsin. Sadece uzun süredir acil durum modunda sıkışıp kaldın ve bunun adını hayat koydun. Kortizol senin düşmanın değil. Sadece onu sakinleştirmeyi bildiğine henüz inanmıyor. Bir sonraki videoda kortizolün nasıl çalıştığını çok basit bir dille anlatacağım. O yüzden bir sonraki videoya kadar like atmayı ve abone olmayı unutma.